Merhabalar sevgili yaylar, Güneş, yükselen ve Ay burcu yay olan arkadaşlarım yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç haftası için karşınızdayım. Sizler de videonuzu açtınız mı? Benim kanalımda mısınız? Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz destekler için, kıymetli yorumlarınız için ayrıca. Dilerseniz şu anda kanalıma abone olarak, bu videoyu beğenerek, yorum yazarak, sevdiklerinizle paylaşarak tabii ki. Dilerseniz katıl butonundan kanalıma destek olarak da yardım edebilirsiniz. Sizler sayesinde daha çok kişiye ulaşma şansını da elde etmiş olacağım sevgili dostlarım. Ben her hafta buradayım burç burç. Sizleri de bekliyorum. Sevdiklerinize benden bahsetmeyi unutmayın lütfen. Sizler sayesinde daha çok kişiye ulaşacağız. Önerilen videolar arasında girme şansını elde edeceğim. Tabii önerilerinizi de bekliyorum yorumlarda. Ee, videolarımla ilgili önerileriniz var mı? Fikirlerinizi de merak ediyorum doğrusu. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizler için niyetlenip kapattığım fincanı çevirerek başlıyorum o zaman. Evet. Yeni yıla girerken iki bin yirmi dört yılına sayılı günler kala. Değerli yaylar, iyi misiniz? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Hazır mısınız yeni bir yıla girmeye? Kendinizi hazır hissediyor musunuz? En önemlisi bu aslında. Bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyorsun. Elinde dosyalar var, koşturuyorsun. İşlerinizi mi yetiştirmeye çalışıyorsunuz? Okuyorsunuz, derslerinizi mi, sınavlarınızı mı yetiştirmeye çalışıyorsunuz sevgili yaylar? Çok fazla yoruluyorsunuz. Çok fazla kendinize yükleniyorsunuz. Sağlığınızı ihmal ediyorsunuz sevgili yay burcu. Ama yetiştireceksiniz, merak etmeyin. Bir de elinizde bir çanta var. O çantayı hiç bırakmıyorsunuz. Sıkı sıkı tutmuşsunuz elinizde. Bu sizin para çantanız. Paranıza gerçekten artık kıymet veriyorsunuz ve değerini anlamışsınız. Yaşadıklarınız mı? Hayat mı? Size paranızın kıymetli olduğunu anlatmış. Borç vermişsiniz, alamamışsınız, kandırılmışsınız. Hatta aile içerisinde, akrabalar arasında da kandıranlar var sizi. En çok da onlar üzmüş biliyor musunuz? En çok onu unutamamışsınız. Ve bu haftada aslında bu sizi kandıran ya da verdiği sözü yerine getirmeyen bu kişi kim? Bir hanımefendi.
Bu hanımefendiye dikkat edin lütfen. Tekrar sizinle irtiba, irtibata geçecek. Tekrar görüşmeye başlayacak. Bir isteği var yine. Ee, o yüzden siz iyi düşünün. Tekrar tekrar düşünün bu isteğini yerine getirmekle ilgili. Çünkü e, böyle iki yüzlü bir kişi. Farklı farklı maskeleri var. Aileye anlatmak istedikleriniz var. Annenize, babanıza ya da kardeşlerinize, eşinize, çocuklarınıza ya da torunlarınıza bir şeylerden haber vermek istiyorsunuz ya da birilerinden haber vermek istiyorsunuz. Çok uzun zamandır kendinize sakladığınız bir bilgi sevgili Yay burcu. Bunu anlatacaksınız. Çünkü bununla ilgili bir haber bekliyorsunuz aslında anlatmak için. Güzel haberi vereceksiniz. Aile içerisinde bir kutlama yapılacak. Herkes bir araya gelecek. Bu haberle ya da bu olayla aslında aile içerisinde de büyük bir kavuşma var. Herkes ayrı yerlerde mi, ayrı yerlerde mi yaşıyor ya da çok mu e, sık bir araya gelmiyorsunuz? Bu buluşma bir araya gelmeyi de sağlayacak beraberinde. Uzaktan beklediğiniz bir haber varmış gibi aslında. Başka bir ülkede yaşayan birileri mi var? Yurt dışında sevgili Yay burcu. Ve bu o haberi aslında ya orada yaşayan birinden de alıyor olabilirsiniz. Belki de bu kişiler gelecekler yaşadığınız şehre. Ve bunun da sevincini yaşayacaksınız aslında. Özlem duyduğunuz, bir araya gelmek istediğiniz, uzakta olan kişilerin de gelmesi sürpriz bir şekilde gözyaşlarınız var, sevinç gözyaşlarınız. Bir de ödül var. Bu ödülü almaya hak kazanan kişi var. Çok mutlu. Beklediği bir ödül aslında. Bu ödül onun elinde, başının üstünde taşıyor. Kaldırmış havaya, herkese kendini ispat edecek. Ve bir de tanınma getirecek aslında bu ödül bu kişiye. Yani aşk hayatınızda şu an bir sorun yaşıyorsanız sevgili Yay burcu, bunun sebebini araştırıyorsunuz. Kendinizde mi olduğunu ya da karşı tarafta olduğunu mu araştırıyorsunuz? Neden ben dediğiniz zamanlar çok fazla oluyor gibi. Hep aynı kişilerle ya da hep aynı sorunla karşılaşmak, özellikle ikili ilişkide sizi oldukça yormuş. Ve bir e, bu sorunun aslında araştırmasına girmişsiniz. Kendinizi de çok sorgulamışsınız.
Ama bir amacınız var sevgili Yay burcu. Sizin bir amacınız olduğu için sizin karşınıza çıkan beyefendiler ya da hanımefendiler sizin amacınızdan farklı, yani farklı hedefleri olan kişiler. Yaşam görüşleri farklı. O yüzden kısa sürmüş aslında. O yüzden siz e, böyle bir kalabalık e, ortama gireceksiniz ve bu kalabalık ortam böyle bir açılış mı? Bir e, kutlama yapılan bir yer mi? Nişan, düğün olan bir yer mi? Bir organizasyon mu? Kalabalık kadınlı erkekli insanların olduğu yerde biriyle tanışacaksınız. Ve bu tanışacağınız kişi geçmişi unutturacak size. Yaşatılanları unutturacak. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. I ya da İ harfi var isminde bu kişinin. Birçok olay da aslında bu kişiyle tanıştıktan sonra çözülecek. Belki de ilişkilere yanlış baktığınızı anlayacaksınız. Sizi aslında aydınlatacak da bir kişi. Onunla da uzun uzun bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Aile içerisinde yaşanan bir para sıkıntısı, maddi sıkıntı yaşayan kim? Onun da maddi sıkıntılarla ilgili problemleri bir hayli onun başını ağrıtmış. Bu problemler de artık çözülecek. Bununla ilgili aslında kazancınızı arttırmakla ilgili yeni bir yol deneyeceksiniz. Yeni bir kazanç ya da yeni bir iş ya da ek iş bulacaksınız. Kazancınızı arttırıyorsunuz. Böyle hiç beklemediğiniz anda sürpriz işinizle ilgili güzel bir haber alacaksınız. Eğer bir iş arıyorsanız böyle uzun zaman olmuş başvuralı belki. Unuttunuz başvurduğunuz ya da görüştüğünüz kişileri. Onlar sizi düşünüyorlar sevgili Yay burcu. Geçmişte e, unutamadığınız bir arkadaş mı, dost mu? Bu kişi başka bir ülkede yaşıyor sevgili Yay burcu. O ondan size güzel bir haber gelecek. Ya da onu görmeyi çok istiyorsunuz. Ona siz mi ulaşacaksınız ama beraber de bir iş yapmayı düşünüyor gibisiniz. Birlikte hareket edeceksiniz.
Şüphelerim var. Özellikle çalışıyorsanız iş yerinizde çok fazla şüphelendiğiniz kişiler var. Bu iş arkadaşlarınız mı, yöneticiniz mi, kim, amiriniz mi? Bu soruların cevapları hepsi önünüze gelecek bu hafta. Siz bile şaşıracaksınız sürpriz bir şekilde. Kardeşinizin hayatında da sürpriz bir gelişme var. Oldukça şaşırtıyor sizi sevgili Yay burcu. Yaşamında çok büyük değişiklik var. Şu an bekarsa bir anda evlilik kararı alıyor. Şu an çalışmıyorsa bir anda çalışmaya, çok iyi bir işe girmeye karar veriyor. Eğer sağlığıyla ilgili bir problem varsa bir anda iyileşecek. Sürpriz bir şekilde. Ya da okuyorsa eğer bir anda okuluyla ilgili sorunlar yaşıyorsa, okulunu bitiremiyorsa güzel gelişmeler yaşayacak eğitim hayatıyla ilgili. Bir sınav kazanacak belki hiç beklemediği anda. Ayrıldığınız kişiye ulaşmaya çalışıyorsun. Ee, onunla konuşmak istiyorsun. Bayağı bir zaman geçmiş sevgili Yay burcu bu kişiden ayrılalı. Ama unutamamışsın bu kişiyi. Kabul edemediğin bazı olaylar yaşanmış. Bazı sözler duymuşsun ondan ya da başkalarından onunla ilgili. Seni üzmüş. Ama size telefon açacak bu kişi. Üzdüğünün farkına varıyor. Gönlünüzü kazanmak isteyecek. Bir de emeklilik var. Sevgili Yay burcu, emekli olan kim? Başvuru mu yapacak ya da başvuru yapmış, sonuç mu bekliyor, gelmedi mi diye hayıflanıyor bu beyefendi ya da hanımefendi, artık emekli olacak, hak etmiş. Bu hafta sakin olursanız sevgili Yay burcu kazanacaksınız. Özellikle sağlığınız için stresten uzak durmanız gerekiyor. Sakin olmanız gerekiyor. Yani böyle bir kabiliyetiniz var. Kabiliyetinizle bir yerlere gelemediniz. Ona mı çok üzülüyorsunuz? Kendinize çok mu kızıyorsunuz? Bu yeteneğiniz fark edilmedi diye. Görüştüğünüz kişiler olmuş ama dönüş yapılmamış. Kapılar hep yüzünüze kapanmış. Biraz daha zamanı var. Bu süreci sakin bir şekilde atlatın lütfen.
Aile kurmak isteyen kişi, yuva kurmak isteyen kişi ya da şu an yuvasında mutsuz olan kişi kim? Bir türlü ya yuva kuramamış ya yuvasında hep sorunlar yaşamış bu kişi ama her şey yoluna girecek, merak etmesin. Ailesini toparlayacak, bir araya getirecek. Yani çocuklar ayrı, kadın ayrı bir yerde, erkek ayrı bir yerde, bir çatı altında inşallah toparlanacaklar. Ya bir ev tutacaklar ya da bir ev alınacak, bir araya gelinecek. Çünkü herkes ayrı yerlerde yaşıyor gibi. Buna çok fazla kafayı takmışsınız ve bu kişiler bir araya gelecekler. Kiminle e, anlaşma yaptığınızı bu hafta gerçekten e, tespit edeceksiniz. Kimlerle anlaştığınızı, kimlerle ortaklık kurduğunuzda sevgili Yay burcu. Şüpheleriniz artık gidecek onlarla ilgili. Doğru kişilerle, doğru yerde ve doğru zamanda bir anlaşma yapacaksınız ki parayla ilgili bir anlaşma sizi geleceğe taşıyacak bir anlaşma. Maddi olarak güçlendirecek bir anlaşma aslında. Belki bir davanın sonucunda bir para gelecek size. Belki uzun süren bir dava da olabilir. Neden uzun sürdüğünü anlayacaksınız ve oradan önleminizi alacaksınız. Hızlanıyorsunuz çünkü hareketleniyorsunuz. Davayı artık sonuçlandırmak istiyorsunuz delillerinizle ve şahitlerinizle. Belli miktarda para çıkacak bu dava için ama sonrasında büyük bir miktarda para alacaksınız inşallah. Bir de e, dava konusu neyse, olayınız neyse e, sizden saklanan bazı e, durumlar var. Karşı taraf sizden mal mülk mü kaçırıyor, para mı saklıyor? Bunu da öğreneceksin sevgili Yay burcu. L harfi çıkmış ama böyle bir hanımefendi L harfi isminde ya da soy isminde. Bu hanımefendiye karşı bu hafta sakin olun. Sevgili Yay burcu sizi sinirlendirmeye çalışabilir, üzerinize gelebilir. Evet. Hazır mısınız? Kartınızı Seçelim. Sizler de görün. Tılsım üçlüsü diyor ki yükselişe hazır mısın sevgili yay? Evet, kemerlerinizi bağlayın. Yükseliyorsunuz, övgü hissediyorsunuz, övgüler alıyorsunuz. Refah içerisinde olacaksınız inşallah. Aslında her işinizi tamamıyla bitireceksiniz. Elinizdeki proje, yarım kalan işlerinizi, her şeyi tamamlayacaksınız. Parasal anlamda yükselişe geçiyorsunuz. Ya da şu an neyle uğraşıyorsanız parayı çevireceksiniz sevgili yaylar. Güzel bir hafta olacak sizin için inşallah. Güzel imkanlar tanınacak. Eğer öğrenciyseniz öğrenim hayatınızda, çalışansanız kariyerinizde güzel gelişmeler yaşanacak. Eğer e, şu an akrabalarınızla, yakınlarınızla ilgili sorunlarınız varsa onları da halledeceksiniz. Fırsatlar sunulacak size. Güzel haberler alacağınız bir hafta, büyümenizi sağlayacak güzel gelişmeler olacak. Aslında bu haberler size çok şeyler katacak bu hafta alacağınız haberler. Yani ne ektiyseniz onu biçeceksiniz bu hafta. Hedeflerinizi, planlarınızı gerçekleştireceksiniz. Yeteneğinizi kullanacaksınız, becerilerinizi ortaya koyacaksınız ve bir ödül alacaksınız. Şu an hangi yoldaysan sevgili Yay burcu, unutma ki doğru yoldasın. Yolunu değiştirme. Çünkü sen yaptığın işte de gerçekten yetkin bir insansın. İlerliyorsun. Belki bu süreç yavaş ilerliyor ama çok iyi bir yere geleceksin. Devam et diyor. Doğru yerde, doğru hazırlıklar içerisindesin. Doğru yoldasın. Ee, güzel şeyler inşa ediyorsun. Lütfen planınıza, programınıza sadık kalın. Kimsenin etkisinde kalmayın. Çünkü bunun meyvelerini toplayacaksınız diyor ilerleyen zamanlarda. Zamanı gerçekten güzel yönetiyorsunuz. Bir takım çalışması içerisinde de olabilirsiniz. Bir işbirliği sayesinde de aslında bu projelerinizi ve planlarınızı uygulama şansını elde edeceksiniz. Bir yardım da size gelecek sevgili yaylar. Kendinize iyi bakın. Mutlu seneler diliyorum. Sağlık ve huzurla. Enerjinize sahip çıkın efendim. Hoşça kalın.